Arkadaşlar merhabalar. Paylaşım yayınları altıncı denemede geometri A Y T çözümlerine başlıyorum. Şimdi e, burada X, Y, Z arasında sıralamayı sormuş. Bizim arkadaşlar e, sin yüz yetmiş, kosinüs yüz kırk ve tanjant yüz otuzu sıralamamız gerekiyor. Bunu sıralayınca onları baz alaraktan X, Y ve Z'yi de sıralayabiliriz. Şimdi birbirini yüz seksene tamamlayan değerlerde sinüs sinüsün değerleri birbirine eşit oluyordu. Mesela sin yüz yetmiş yerine şunu yazabilirim. yüz seksene tamamlayanı sin on yazabilirim. Sinüste toplamlar yüz seksen oluyorsa değerler birbirine eşit oluyordu. Geri kalanlarında kosinüs, tanjant, kotanjantta biri diğerinin eksilisine eşit oluyordu. Ne zaman? Birbirlerini yüz seksene tamamladığında. Şimdi kosinüs yüz kırk yerine ek-, ikinci bölgede olduğu için eksi kosinüs kırk yazabiliyorum. Birbirini yüz seksene tamamlayanlarda kosinüs, tanjant, kotanjantta biri diğerinin eksilisi oluyordu. Yani tanjant yüz otuz yerine eksi tanjant elli diyebilirim. Şimdi burada bir birim çembere başvuralım. Bunların sıralaması nasıl olacaktır? Şu şekilde birim çemberimi çizecek olsaydım, şu bizim birim çemberimiz olsun. Şimdi sinüs onu şöyle kaba taslak bir gösterelim. Sinüs on denilen yer şöyle şurada küçücük bir uzunluk oluyor. Şöyle şurası on olsun. Şuradan dikmeyi indirdiğimiz zaman burası sinüs on olmuş oluyor. Sinüs on. Buna daha iyi algılayabilmek için bir sayı değeri veriyorum. Mesela ne olsun? bir olsun. E, büyüklük küçüklük durumlarını bu şekilde daha net görebilmek için normalde orası bir falan değildir. E, sonrasında kosinüs kırka bakalım. Kosinüs kırk ise bundan şöyle şuradan dikmeyi indirdiğim zaman x ekseni üzerinde olacaktır. Yani şurası kosinüs kırk. Bu da arkadaşlar sinüs ondan büyüktür. Hani kosinüs kırk e, değerini bilmiyoruz ama büyüklük küçüklüğünü bozmayacak şekilde bir değer vereyim. X, Y, Z'yi sıralamam daha kolay olsun. Son olaraktan dediğim gibi normalde bu değerleri almıyorlar. Burada bir de tanjant elliye bakalım. Şurası da elli derece olsun. Şimdi tanjant elli bayağı büyük bir değer olacak. Yani bunların içinde en büyük olanı tanjant elli olacak. Tanjant elliye de bir büyüklük küçüklüğünü belli etmek için üç gibi bir değer veriyorum. Şimdi burada sinüs, e, ona bir dedim. Sonrasında arkadaşlar kosinüs kırka iki demiştim. Eksi iki olacak eksi olduğu için. E, tanjant yüz otuza da eksi üç dedim. Şimdi bunları bir sayıda buluşturalım. Nerede buluşturalım? beşte buluşturalım. beş olması için x'e dört diyorum. Mesela beş olması için y'ye kaç demek gerekiyor? yedi. beş olması için sekiz demem gerekiyor. Dediğim gibi normalde bu değerleri almıyorlar. Sadece büyüklük küçüklüklerini söylemek için yazıyorum. E şimdi burada, e, X dört, Y yedi ve Z sekiz oldu. En büyük olan Z, sonra Y, sonra da X olması gerekiyor. Cevabımız Ceyhan. otuz ikinci soru yine bir trigonometri sorusu. Şu şekilde şuraya doksanları kondurursam, şimdi x ekseni kosinüs ekseni olduğu için A şuna eşittir arkadaşlar. A dediğimiz ifade kosinüs doksan artı alfaya eşittir. Şimdi doksan artı alfa ikinci bölge, ikinci bölgede kosinüsün işareti eksi, doksanda isim değişiyordu. Kosinüs sinüs oluyordu. Yani kosinüs doksan artı alfa eksi sinüs alfa olması gerekiyor. B ise sinüs e, y ekseni üzerine düştüğü için sinüs doksan artı alfa. Şimdi ikinci bölgede sinüs artı oluyordu. doksanda isim değişiyor. Kosinüs alfa olması gerekiyor. C dediğimiz ifade ise e, C hangi eksene düşüyor? X eksene düştüğü için kosinüs iki yüz yetmiş eksi alfa demem gerekiyor. Bu da iki yüz yetmiş eksi iki alfa üçüncü bölge. üçüncü bölgede kosinüs eksi isim değişmesi gerekiyor. Sinüs alfa olmuş oldu. Son olaraktan D'ye bir bakalım. D'de sinüs iki yüz yetmiş eksi alfa olması gerekiyor. Yine üçüncü bölgede sinüs eksi isim değişiyor. Sin kosinüse dönüyor. Kosinüs alfa. Şimdi bizden A ile C'yi çarpmamızı istiyor. A ile C'yi çarparsak sin kare alfa olur. Sin kare alfa eksi e, B ile de D'yi çarpalım arkadaşlar. E, onların çarpımı da eksi kosinüs kare alfadır. Yani buradan sin kare artı kos kare eşittir bir geliyor. Dolayısıyla aradığımız cevap Adana. otuz üçüncü soru arkadaşlar bir kare sorusu. Şimdi eşit olan E G ve A G parçalarına X'e X diyorum. O zaman şekil kare olduğuna göre A B de X artı altı olmuş oluyor. Yine buranın da X artı altı olması gerekiyor paralellikten dolayı. Hatta A açısı doksan olduğuna göre G açısına da doksanı kondurabilirim. Dikten dikinince de malumunuz Öklit bağıntılarını yazmak gerekiyor. H kare yani altının karesi eşittir X çarpı X artı altı. Bu arkadaşlar maalesef e, çarpanlarına ayrılmıyor. Direkt dağıtacağız artık burada. X kare artı altı x eksi otuz altı eşittir sıfır. Buradan delta'ya girelim. B kare yani altının karesi eksi dört A C Yani buradan delta'nın kaç geldiğini görüyoruz. Delta kök yüz seksen geliyor. O da otuz altı çarpı beşten altı kök beştir. Şimdi x'in pozitif köküne bakmam gerekiyor. X'in arkadaşlar eksi b artı kök delta, yani eksi b dediğimiz eksi altı e, artı kök delta altı kök beş bölü iki a, yani iki çarpı birden x'in kaç geldiğini gördük. Eksi üç artı üç kök beş geldiğini gördük. Biz kimi arıyoruz arkadaşlar? E F. Şimdi E F denilen hikaye iki x artı altıya eşit. Şimdi x'in iki katı eksi altı artı altı kök beş artı altı. E buradan altılar birbirini götürürse o zaman aradığımız cevap altı kök beş ile Edirne olmuş oluyor. otuz dördüncü soru arkadaşlar, dairede alan sorusu. Soruya başlamadan önce direkt şunu söyleyeyim. Bütün daireler benzerdir. Ve benzerlik oranı arkadaşlar yarı çapların oranıdır. Yarı çaplarının oranının karesini alırsanız alanların oranını bulmuş olursunuz. Şimdi burada üç tane daire var. Mesela küçük, şöyle şuradan küçük dairenin ortanca dairenin alanına oranı. Şimdi küçük bir tane S, ortanca iki tane S. Demek ki küçükle büyüğün benzerlik oranının karesi alanların oranı verdiğine göre bir bölü ikiden şöyle yapalım. Yarı çaplarının oranı şuradan R küçük bölü R ortancanın bir bölü kök iki gelmesi gerekiyor. Şimdi bir de ortancanın büyüğe oranı. Ortancanın, hatta ortancanın demeyelim de yine küçüğün, şu şekilde küçüğün büyüğe oranı diyelim. O da bir bölü üç. O zaman yarı çaplarının oranı R küçük bölü R büyüğün bir bölü kök üç gelmesi gerekiyor. Şimdi o zaman direkt ben burada sayı vereceğim buraya. Mesela e, küçüğünün yarı çapına bir, bir dersem ortancada yarı çap iki kök iki olacaktır. iki kök iki ise x'e arkadaşlar iki kök iki eksi iki kalacaktır. Mesela küçüğünün yarı çapı çapına iki deyince küçükte çap iki olursa büyükte çap iki kök üç olur. iki kök üç olursa o zaman y'ye de iki kök üç eksi iki kök iki kalacaktır. Şimdi bizden kimi istiyor? X, yani iki parantezine alırsam kök iki eksi birin şöyle x'in y'ye oranı diyelim. E, y'nin de ne olacaktır? iki parantezinde kök üç eksi kök ikiye oranı. Bunlar birbirini götürünce cevabımız ne gelmiş oluyor? Yanlış görmediysem e, Denizli gelmiş oluyor.
otuz beşinci soruda arkadaşlar dikdörtgenin alanının düzgün altıgenlerden birinin alanına oranı diyor. Şimdi burada şöyle biraz şu kısmı büyütürsem. Şimdi şurası dikdörtgen olduğuna göre doksan. E, düzgün altıgenin bir dış açısı altmış dereceydi. O zaman şuranın da otuz olması gerekiyor. Oran sorularında K'larla N'lerle kendinizi çok yormayın. Direkt sayı verin çünkü sayı da sadeleştiğinde sonuç aynı gelecektir. otuzun karşısına bir dersem burası kök üç. E, buranın iki olması gerekiyor. Şimdi bir kenar iki ise düzgün altıgende şu en uzun köşegen simetri ekseni ol-, oluyordu ve bir kenarının iki katına eşit oluyordu. Bir kenarını iki bulduysam o zaman buranın dört gelmesi gerekiyor. Buranın iki gelmesi gerekiyor. Buranın da dört gelmesi gerekiyor. Yani uzun kenarımız on birim olmuş oldu. Şimdi şurası on birim. Şimdi yine şuradan bir dikmeyi indirecek olursam bir kenar iki, burası da iki. otuz otuz yüz yirmi üçgeninden dolayı iki kök üç. Yine devam ettirirsem buranın da kök üç olması gerekiyor. Şimdi dikdörtgenin alanı, dikdörtgende, e, kısa kenar dikkat ediyorsanız üç kök üç oldu. Kısa kenar üç kök üçün uzun kenar ona oranı bölü altı tane, e, düzgün altıgenin alan formülü altı tane eşkenar üçgenin alanından geliyordu. Yani altı tane a kare kök üç bölü dörtten gelecek. Dolayısıyla altı tane ikinin karesi kök üç bölü dörtten gelmesi gerekiyor. Buradan da gerekli sadeleştirmeleri yapalım. E, şu ikinin karesiyle dört birbirini götürdü. Kök üçler birbirini götürdü. altı ile on sadeleşir. beşe üç olur. E, bunlar da birbirini götürdü. Kala kala elimizde beş kalmış oldu. Yani cevabımız Bursa. Şimdi otuz altıncı soru arkadaşlar bir katı cisim sorusu. E, bir dikdörtgenler prizması var. İki tane de kare, e, dik piramit var. Ve bunların arasına bir su konuluyor arkadaşlar. Şimdi bu aradaki suyun hacmini bir bulalım. Kare piramit dediğine göre bunun tabanları şu şekilde altıya altı olması gerekiyor. Şimdi aradaki suyun hacmini şu şekilde bulabilirim. Su diyelim arkadaşlar. E, ne olacaktır? Dikdörtgenler prizmasının hacmi. Yani taban alanı on iki çarpı altı, taban alanı çarpı yükseklikten dikdörtgenler prizmasının hacmi, e, bu geliyor. Eksi bundan iki tane neyi çıkartmam gerekiyor? Kare piramidin hacmini çıkartmam gerekiyor. Piramidin hacmi taban alanı yani altı çarpı altı, yükseklik dört, taban alanı çarpı yükseklik bölü üç olması gerekiyordu. Şimdi buradan ne gelecektir arkadaşlar? Şurası yetmiş iki.
dört ile de çarpınca iki yüz seksen sekiz. Şimdi şunlar sadeleşmiş olsun. Burası da kaç olacaktır? iki. iki kere iki dört. altı ile çarpın yirmi dört. dört ile de çarpınca doksan altı. Yani suyun hacmi yüz doksan iki gelmiş oluyor. Şimdi bunlardan bir tane kare piramit çıkartılıyor. E şimdi kare piramit çıkartılınca su arkadaşlar H birim bir azalma meydana geliyor. Şimdi H birim azalma meydana geliyorsa şimdi suyun hacminde bir değişiklik olmayacak. Yani o yüz doksan iki hatırımızda bir kalsın. O zaman şurası dört eksi H olacaktır. Arkadaşlar ben ilk etapta şöyle yüksekliği dört eksi H olan dikdörtgenler prizmasının hacmini bir yazayım. Şöyle biraz e, yer olacak mıdır? Herhalde e, şu kısmı bir sileyim. Dediğim gibi biraz uzun bir soru. E, şurada şuradan tamam. Şu şekilde şu işlemleri bir siliyorum. Suyun hacminin yüz doksan iki olduğu hatırımda bir kalsın. Onu şöyle şuraya yüz doksan iki diye bir yazalım. Şimdi yüksekliği dört eksi H olan arkadaşlar dikdörtgenler prizmasının hacmi. Bunun hacmine gelecektir taban alanı. E, o da altı artı altıdan on iki çarpı altı çarpı dört eksi H. Bu şu an arkadaşlar dikdörtgenler prizmasının hacmi. Şimdi bundan neyi çıkartmam gerekiyor? İşte sorudaki sıkıntılı yerlerden birisi de orası. Şöyle bir tane kesik piramidin hacmini çıkartmam gerekiyor. Yani şöyle şuradaki kesik piramidin hacmini çıkartmam gerekiyor. Ee, şu son durumdaki dikdörtgenler prizmasının hacminden kesik piramidin hacmini çıkartacağım. Bunu da şöyle bir işlem yapalım. Dediğim gibi biraz uzun bir soru olmuş. Şimdi şu yükseklik H. E, bunun taban kenarı da X olsun. Devamında tüm yükseklik dörttü. Taban kenarı da altı. Şimdi şurada bir temel orantı teoremi yazacağım. Şöyle. Yani orada ne diyebilirim? E, yukarıdaki küçük piramitte yükseklik H'ın taban X'e oranı, en büyükte yükseklik dördün taban altıya oranı. Buradan sadeleştirmeleri yaparsam ikiye üç olacaktır. üç H eşittir iki x'ten. X'in de ne olduğunu bulurum ben. E, üç H bölü iki olduğunu bulmuş oldum. Şimdi kesik piramidin hacmi tüm piramidin hacmi, yani e, taban alanı altının karesi çarpı yükseklik bölü üçten e, küçük piramidin hacmi, şimdi yani tabanı x olan, son bir renk değişikliği yapayım.
E, bunu niye sınavda sormuşlar bilmiyorum ama bayağı okkalı bir soru olmuş. Şimdi şu şekilde kare piramidin tabanı. Şimdi x'in karesi, x'in karesi demek üç h çarpı üç h bölü iki çarpı üç h bölü iki. Şimdi taban alanı çarpı yükseklik bölü üç diyeceğiz. Şimdi kesik piramidin hacmi arkadaşlar buradan ne gelecektir? otuz altı ile üç sadeleşsin on iki. kırk sekiz eksi e, şu üçlerden bir tanesi sadeleşsin. E, üç h küp bölü dört gelmiş oluyor. Şimdi bundan e, arkadaşlar neyi çıkartacağız? Şöyle kırk sekiz eksi üç h küp bölü e, dördü çıkartacağım. Çıkartınca bu bana suyun hacmini veriyor. Yeniden bir e, temizlik yapalım. Şu şekilde. Şimdi suyun hacmi e, ikinci durum için değerlendiriyorum arkadaşlar. Şurası e, hala şey mi seçili? Şuradan rengimizi de bir değiştirelim. Hatta sarı yapayım. Şimdi şurası yetmiş iki. Bunu içeriye dağıtırsam e, iki yüz seksen sekiz eksi yetmiş iki h e, eksi kırk sekiz artı üç h küp bölü dört eşittir yüz doksan iki. Çocuklar burada sayılar çok büyümesin. Herkesi bir üç ile sadeleştirelim. üçe bölersem doksan altı gelir. üçe bölersem yirmi dört gelir. üçe bölersem on altı gelir. üçe bölersem bu gider. üçe bölersem altmış dört gelmiş oluyor. Şimdi biraz daha toparlayalım. Hatta şu altmış dördü de karşıya atabilirim. H küp bölü dört. E, eksi yirmi dört h. E, doksan altıdan yirmi dört çıktı. yetmiş iki. E, bundan arkadaşlar bir altmış dört daha çıkartırsam e, şuradan pardon doksan altıdan on altı çıkarttım seksen. altmış dördü de çıkartırsam artı on altı eşittir sıfır oluyor. E, buradan yeniden herkesi dört ile çarpalım. H küp eksi doksan altı h artı altmış dört eşittir sıfır. Yani cevabımız arkadaşlar, onda da artık bir renk değişikliği yapalım. Adana olmuş oluyor. otuz yedinci soru arkadaşlar noktanın analitiği ile ilgili bir soru. Şimdi birden fazla dik üçgen varsa burada benzerliğe bir girmek gerekiyor. Şimdi koordinat olaraktan apsisimiz iki, uzunluğun olaraktan yazayım. Şurası dört birimmiş. Şimdi şuradan bir dikmeyi indirirsem burası iki, burası dört. Hatta renk biraz belirgin olsun. Şu şekilde. Şurası bir, Şu kısımdan dikmeyi indirecek olursam e, şurası beş olduğuna göre arkadaşlar şimdi e, burada şurası kök beş, şurası şu kısım iki kök beş ve şu maviyle çizdiğim üçgen, yani kim o? Ceyhan, Edirne, Osmaniye üçgeniyle şurada kendi çizdiğim üçgenler doksan Adana Bursa benzerliğinden aynı gelecektir. Hatta işte şuraya Adana deyince burası Adana, yani buranın da iki kök beş gelmesi, buranın da kök beş gelmesi gerekiyor. Şimdi bunu şuradan devam ettirirsem burada da ta şu taradığım üçgenle burada taradığım üçgen aynı üçgenler gelecektir. Burası iki kök beş. Şimdi şuraya Bursa diyelim. Bir renk değişikliği daha yapayım. Şuradan şu kısma Bursa diyelim. Burası Adana olsun. Buraya da Bursa diyelim. Şimdi e, şurası doksan, burası Bursa, burası Adana. A'nın karşısı dört, B'nin karşısı iki olması gerekiyor. Devam ettirirsem e, yukarısı şimdi iki artı iki kök beş oldu. E, şuradaki y'nin olduğu yer ise beş artı beş, e, beş artı kök beş. O zaman kök beş artı bir dersem beş artı kök beşi sağlatmış olurum. E, bizim A'nın koordinatlarında e, ne gelmiş oluyor arkadaşlar? Apsisi iki artı iki kök üç, şey iki kök beş virgül bir artı kök beş koordinatlarını da toplarsak normal sayılarını toplayalım üç, kökleri toplayalım üç kök beş, cevabımız Denizli olmuş oluyor. otuz sekizinci soru arkadaşlar yine bir analitik geometri sorusu. Şimdi şöyle dik koordinat sistemimizi çizecek olursak şurası bizim x ekseni, y ekseni, sabit sayısı olmayan doğrular orijinden geçen doğrulardı. Yani bana vermiş olduğu doğru bir kere arkadaşlar nereden geçmesi gerekiyor? Orijinden geçmesi gerekiyor. Şimdi orijinden geçiyor. E bir tane de kendim bir değer vermek istiyorum. Mesela x'e iki verince y'si kaç olacaktır? üç olacaktır. Yani bu doğru bir de ikiye üç noktasından geçen şöyle bir doğru olmuş olsun. Bu doğruyu şu şekilde çizelim. Şimdi bu doğru e, x eksenine arkadaşlar altıya sıfır noktasında teğet olacakmış. Şurası da altı olmuş olsun. O zaman bu çemberi bir çizelim. Şimdi bu çemberi çizdiğim zaman e, şu şekilde Hop. Bu doğru bu çemberi de iki eşit parçaya ayıracakmış. Şimdi şurada kestiği noktalar B'ye, Y ekseninde kestiği noktalar devam ettirirsem şuranın C olması gerekiyormuş. Şimdi iki eş parçaya böldüğüne göre şuralarda bir yerde bizim merkez var. Şimdi e, merkez varsa arkadaşlar neyi istiyor bizden? B C'nin uzunluğunu istemiş. Burada şöyle bir renk seçimi daha yapalım. Şimdi şuradan dikmeyi indirirsem e, iki, şurası dört, şurası üç, benzerlikten ikiye üç ise altıya dokuz olacak. Yani benim yarı çapım şu an dokuz. Şimdi yarı çapım dokuz ise şuradan indirdiğim dikme ortadan ikiye bölmeli. E, ortadan ikiye bölecekse arkadaşlar e, şöyle bir şey yapalım. Şimdi taban altı ise buranın da altı olması gerekiyor. Şurası dokuz. Pisagor bağıntısından seksen birden otuz altıyı çıkartınca kırk beşten burası üç kök beş oluyor. Ortadan ikiye bölündüğüne göre üç kök beş. B C de toplamda altı kök beş olmuş oluyor. Yani cevabımız arkadaşlar Bursa. otuz dokuzuncu soru arkadaşlar noktanın analitiğinde öteleme sorusu. Şimdi A noktası her adımda x ekseni doğrultusunda pozitif yönde iki birim öteleniyormuş. Şimdi A noktasının başlangıcı zaten eksi dört. Bunu n tane adımda yaparsa apsisine iki çarpı n'lik bir ekleme yapmam gerekiyor. Y ekseni doğrultusunda da bir birim öteleniyormuş pozitif yönde. Yani o zaman y'si de iki olduğuna göre n adımda n çarpı bir kadar bir öteleme işlemi yapılıyor. Sonra B noktasında ise x ekseni doğrultusunda negatif yönde üç birim. Şimdi yirmi birden başlamış zaten. E, n'inci adımda arkadaşlar üç birim e, negatif yönde dediğine göre çıkartmamız gerekiyor. Yine eksi üçten başlıyoruz ordinattan. Pozitif yönde iki birimse n'inci adımda burası iki n. E, şöyle şunu yukarıya doğru bir kaldırayım. iki n kadar olması gerekiyor. E, bu durumda A ile B aynı noktaya geliyormuş. O zaman buradan e, eksi sıralı ikililerin eşitliğinden eksi dört artı iki n eşittir yirmi bir e, eksi üç n deyince e, n'leri bir tarafa toplarsam beş n eşittir yirmi beşten beşinci adım olması gerekiyor. Bunu bir de e, y'de bir sağlattıralım bakalım. iki artı n eşittir eksi üç artı iki n'den e, n eşittir. İki taraftan da beş geldiği sağlanılmış oluyor. Yani cevabımız Ceyhan.
kırkıncı soru arkadaşlar e, yine bir trigonometri sorusu. Ben burada kosinüs e, şöyle kosinüs iki x'in özdeşi olaraktan bir eksi e, iki sin kare x'i bir kullanmak istiyorum. Şimdi hatta şöyle sinüs x'e de biz t diyelim. Şimdi kosekantta kosekant denilen hikaye şöyle kosekant diyelim. Kosekant x bir bölü sinüstü. bir bölü sinüs x, yani onun yerine de bir bölü t yazacağız. Şimdi bunu bir toparlayalım. bir bölü e, ne gelecektir? iki t e, artı bir eksi iki t kare eşittir bir bölü sin kare, yani t kare olmuş oluyor. İçler dışlar yapıp bir toparlayalım. T kare eşittir iki t e, artı bir eksi iki t kare. E şimdi şuraya atarsak üç t kare eksi iki t eksi bir eşittir sıfır. Çarpanlarını ayıracak olursam üç t'ye t eksi bire e, artı bir şeklinde ayıracağız. Hatta şurayı eksi şurayı artı yapalım. Eşittir sıfır eşittir sıfır diyelim. Şimdi buradan t'nin ne, neye eşit olması gerekiyor? Ya eksi bir bölü üçe eşit olması gerekiyor ya da t'nin arkadaşlar bire eşit olması gerekiyor. Şimdi sinüs x eşittir e, eksi bir bölü üç e, ya da sinüs x eşittir ne olması gerekiyor arkadaşlar? bire eşit olması gerekiyor. Şimdi bunun kaç tane farklı kökü vardır diye sormuş. Burada Burada arkadaşlar şöyle sinüsün eksili olduğu yerler neresi oluyordu? Üçüncü bölgede bir kökü olacak. Dördüncü bölgede bir ara değerde bir kökü olacak. Yani iki tane kök buradan geliyor. Bir de sinüsün bir olduğu değerler hangileriydi? doksanda bir oluyordu. Başka da bir olduğu bir değer var mıydı? Yok. Yani bir kök de buradan geliyor. E, o zaman arkadaşlar toplamda e, bu denklemin üç tane kökü varmış. Yani cevabımız hangisi oluyor arkadaşlar? Bursa olmuş oluyor.